Herkese merhaba. 0-10 bin lira arasında alabileceğimiz ATV'lere baktık. Şimdi de 10 bin 20 bin lira arasında alabileceğimiz ATV'lere göz atacağız. Ayrıca bir konuya değinmek istiyorum. Biliyorsunuz ki yeni açılan bir kanal. Bu yüzden de sizin desteklerinize çok ihtiyacım var. Beni Instagram'da takip eden arkadaşlar bilirler. Orada paylaştığım hikayelerimden bir tanesinde. Kanalımın izlenme oranı yüksek. Yüksek dakikalarca izlenebiliyor ama abone olma yüzdesi çok düşük. Eğer siz de bu videoyu izliyorsanız ve abone olmadıysanız eğer hemen şu anda abone olabilirsiniz. Öyleyse videoya başlayalım. Listemizin ilk sırasında Kuba mx 220 modeli var. 180 cc, 4 zamanlı, tek silindirli, 12 beygir bir araç. Hava soğutmalı ve 155 kilogram ağırlığında. Ön ve arka tekerlek disk fren sistemine sahip. MX220'nin gövdesine takılan çelik taşıyıcılar yükünüzü rahat bir şekilde taşımanıza olanak sağlıyor. Ayrıca kolay bir sürüş imkanı var. Yani başlangıç olarak ATV'yi daha önce hiç kullanmadıysanız ve bir ATV almak istiyorsanız MX220 bu konuda hem yük taşımacılığı olarak hem ulaşım olarak ideal bir tercih olacaktır. Ayrıca 12 beygir bir güce sahip olup da 155 kilogram ağırlığında olması hem biraz hafif hem de güçlü bir ATV'den bahsediyoruz. O yüzden benim de önerebileceğim ATV'ler arasında var. Fiyatı ise ortalama olarak Türkiye'de ikinci eli 17.000 TL. Diğer bir ATV modeline geçecek olursak karşınızda yuki yk 250 modeli var. 176 cc, 218 kilogram, tek silindirli, 4 zamanlı ve hava soğutmalı bir araç. Yuki yk 250'de şöyle bir durum var. 176 cc ve 218 kilogram. Yani ağır bir araç ama motorun gücü biraz daha az. Bunun da şöyle bir artısı var. Normalde ATV sürücüleri ATV'nin üzerinde böyle bir engebeli arazi, engebeli bir yola girdiğiniz zaman bir çukura falan sürerken böyle düşecekmiş gibi böyle ATV'den böyle zıplarsınız adeta. Bunu biraz daha sürücüye hissettirmemeye başarmışlar. Güç konusunda biraz eksikliği olsa da ağırlık konusunda iyi bir araç. Tabii ki de dikkatli sürmek gerekiyor. Ülkemize satış fiyatı ortalama olarak ikinci eli 19.000 TL. Diğer bir ATV modeline geçecek olursak karşınızda Kuba Hussar 220 modeli var. 147,5 cc, 4 zamanlı, tek silindirli, 205 kilogram ağırlığa sahip ve 8 litre yakıt tankına sahip bir araç. 2004 yılından beri ülkemizde hizmet veren bu firma 2015 yılında Benelli ile distribütör anlaşması yaptılar. Bu anlamda Kuba'nın yaptığı iyi bir hamle. Tabii ki de kullanıcı şikayetlerine baktığınız zaman bir takım şikayetlere denk gelebiliyorsunuz. Ama yine de Kuba'nın bu ATV konusunda ürettikleri araçlar gerçekten almaya değer araçlar diye düşünüyorum. Öte yandan Kuba Hussar 220 modelinin ortalama olarak ülkemize satış fiyatı 16.000 TL. Ne kadar artıları da eksileri de olsa da fiyat performans ürünü olarak deneyebileceğiniz ürün olduğunu düşünüyorum. Diğer bir ATV modeline geçecek olursak karşınızda Apache T3 Terra modeli var. 4 zamanlı tek silindirli 10 beygir güce sahip olan bir ATV. Ön ve arka tekerleklerde ise disk fren sistemi var.
Apachi T3 Terra modeli aynı zamanda şöyle bir özelliği var. Türkiye'de en çok satılan araçlardan bir tanesi. El ve ayak marşı var. Römork bağlama konusunda sorunsuz. Çeki demiri var bu araçta. Yani bu ne anlama geliyor? Bu şu anlama geliyor. Eğer siz bir böyle tarla ya da bir engebeli bir arazide bir yol alıyorsanız, çamurda, çimende, herhangi bir yerde, eğer bir batar kalırsanız, çıkamadığınız bir yer olursa bu çeki demiri sayesinde halatla bağlıyorsunuz ve çok rahat bir şekilde çıkmanız kolaylaşıyor. Apachi T3 Terra'nın ülkemize satış fiyatı yaklaşık olarak 16.000 TL. Bir diğer ATV modeline geçecek olursak karşınızda rks Alterra 250 modeli var. 176 cc, 4 zamanlı, tek silindirli, 12 beygir güce sahip, hava soğutmalı, ön ve arka tekerlek disk fren sistemine sahip, 213 kilogram ağırlığında, yakıt tankı ise 9 litre kapasiteli. RKS kalitesine ben güveniyorum. Bu fiyat aralığında bence en iyi ATV modellerinden bir tanesi. Ayrıca 12 beygir gücüyle arazi ve tüm yol koşullarında sizin için ideal bir ATV olacaktır. Bu araçla beraber kendinizi dağda, yolda, çamurda, çimende kendinizi daha güçlü hissedeceksiniz. Ülkemizde ortalama olarak satış fiyatı 19.000 TL. Videoyu beğendiyseniz videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.